Yüzün bu âlemmiş de sanki Davud sana gelmiş, Musa sana, İsa sana. Salmışsın kendini bir hamağa yatar gibi maviye de, gökyüzü sanki senden esinlenmiş. Zebur senden, Tevrat senden, İncil senden. Binlerce renge doğru koşmuş yüzün, bilinmez renklere, çizilmez renklere. Yüzün adsız bir mevsimi kiralamış. Ne zemheriler gibi soğuk, ne kavurgan yazlar gibi sıcak. Bir bulut kaçmış da göğünden, sanki yüzüne konmuş. Yüzün, yüzün koca bir dünyayı ıslatacak, ıslatacak, ıslatacak. Yüzün.